Unutulmaz bir evlilik teklifi.
Sensiz olmaz.
Bilyonerde iyi arkadaş gol getirir. Getirdiğin her arkadaş için hem sen hem arkadaşın 50'şer lira değerinde BilyonPuan kazanın. Üstelik sınır yok. Ne kadar çok arkadaş, o kadar çok BilyonPuan, o kadar çok eğlence.
Bilyoner.
Uğur şey konuşuluyor. Icardi Real Madrid.
Abi bu bana...
Yani Vinicius Junior sakatlandı. Davinson sakatlayan <laughs> kişiydik. Davinson Galatasaray'a iyilik yaptı, kötülük yaptı kısmına mı geleceğiz acaba?
Ya ben bunu çok gerçekçi bulmuyorum. Neden? Birincisi ya Icardi Galatasaray için artık efsane statülüne oynayan bir oyuncu. Ve 3 yıl daha kontratı var. 2,5 yıl daha kontratı var. 10 milyon euro bonservis ödenmiş yeni. 10 milyon euro para alıyor toplamda. Hem Galatasaray'dan hem sponsorlarına 10 milyon euro garantisi var. Yani Real Madrid Vinicius 2 ay sakatlandı diye devre arasında 30 yaşında bir santrfora ne verecek de Galatasaray'ı ikna edecek bir. İkincisi hem Icardi ikna edecek hem Galatasaray ikna edecek. Icardi ya tabii ki Real Madrid özel bir durum ayrı. Ama Icardi zaten çok daha büyük paraları reddedip burada kaldı. Yani adam ayrılırsa hadi Real Madrid diyelim Icardi okey dedi. Galatasaray nasıl bunu açıklayacak? Yerine kimi koyacak? Ne verecek ki yani? 2 ay sakat kaldı ki sakatlığının bir ayı da geçmiş olacak transfer dönemi açıldığında. Ya Icardi daha Real Madrid'de ısınana kadar ki Icardi de sakat yani Icardi çok sağlıklı diyemeyeceğim. Yani Icardi Real Madrid'de ısınana kadar zaten Vinicius dönecek. Yani bununla ilişkilendirmek çok mantıklı gelmiyor bana. Ya ikincisi de gerçekten Galatasaray düşünüyorum. Galatasaray Icardi'yi satamaz abi. Galatasaray Icardi serbest kalana kadar. Galatasaray Icardi yani böyle bir güç yok yani. Ben satıyorum yani. 15'e 20'ye 10 milyon kar ettim mi diyeceksin yani. Nasıl açıklayacaksın bunu?
Evet ama
Ne yapacaksın? 40 milyon mu ver? Real Madrid 50 milyon euro mu verecek? 2-3 ay top oynatayım diye 50 milyon bonservis ödeyecek adam mı? Yani Real Madrid.
orası öyle. Ama şimdi Ancelotti arasa dese ki Icardi gel kardeşim.
O ödemez yani.
Joselu'nun yerine. Vinicius oynadığında Vinicius solunda, Rodrigo sağında, seni ileri koyacağım.
Tamam. Galatasaray ne diyecek Ancelotti?
O telefonu kapatmadan uçak biletini bir dakika hocam hoparlördeyim Türk Hava Yolları'na girdim der. Gibi geliyor bana. Real Madrid'i reddetmek
Ya Real Madrid özel bir kulüp ama o kadar da ben biletimi aldım. Bence burada düzenini çok da kolay bozacak. Yani ben Icardi'nin düzenini çok kolay bozabilecek biri olduğunu düşünmüyorum.
kurulu düzeni olmasa giderdi diyorsun.
Kurul düzeni var.
<laughs>
Kurul düzeni var. Orada çocuklar takılıyor makılıyor falan. Ama ondan da bağımsız zaten Galatasaray ikna edecek. Yani şöyle.
Ya o kısım.
Galatasaray kulübünün taraftarına açıklayabileceği bir şey yok. Yani bunun 50 milyon euro falan olması lazım.
O kısım sıkıntı.
Ya da Türk futbol tarihinin rekorunu vermesi lazım. Onu da Real Madrid vermez yani 6 ay için.
Ya da Icardi'nin çok istediğini belirtmesi lazım. Yani öyle bir şey olursa.
Her şeyi yakmalı. Bütün köprüleri yakacak.
Evet.
Real Madrid'de 40-50 verecek. Anca öyle olur bu. Ama O bile gerçekçi gelmiyor. Yani şu söylediğim bile en makul senaryo bile gerçekçi değil bence. O yüzden ben haberin de çok ciddi olduğunu düşünmüyorum. Mantıklı gelmiyor bana. Yani bence Icardi devam eder Galatasaray'da. Yani çok iyi giderse belki der ki ben burada mutluyum, devam edeyim. 2 sene daha uzatayım. Ya da serbest kalınca ya bir gidelim bir Suudi Arabistan'a bir 30-40 patlatalım 2-3 sene.
Bu arada
Öyle yapar. Bence bu kariyeri bu Icardi'nin.
Vinicius'la Icardi benzerliği de yok. Hani Vinicius sakatlığına bağlantılı bir teklifse çok benzer bir oyuncu.
Şey yani o biraz ileri üçlüyü biraz böyle serbest kullanmayı seviyor ya. Baba 3 tane hücumcu seçtim, çıkın gol atın diyor.
Ama yine hareketli bir oyuncudan, topla giden bir oyuncudan daha farklı bir profile geçmiş oluyorsun.
Ya Ozelo yerine oynar o anca.
Evet.
Yani Zaha haberi gelse daha mantıklı şey olur bu arada. Daha mantığa sığardı. Ben de haberin çok gerçekçi olduğunu zannetmiyorum.
Zaha'ya bir 15 atın.
<laughs>
Real Madrid etkilenirsiniz. Çok da iyi iş yapar. Tam Vinicius'un yerine.
TT bak Shakhtar maçında izlediniz abi.
Vinicius'un yerine olur ha.
TT Shakhtar maçında gördünüz abicim. Real Madrid yetkilileri.
Benzer topçu o. Bu arada ben şeye şaşırmam.
15'e bırakırım. 15.
Yani Icardi'ye bir büyük kulübün, Real Madrid'in, Barcelona'nın tekrar bir kafasının karışmasına şaşırmam.
Değil mi?
Ama bu hem Galatasaray tarafından çok gerçekçi olmaz bırakması. Hem de Icardi ve Zaha için de benzer durum var. Icardi ve Zaha'nın burada aldığı maaşı Avrupa'da alması için çarpı yani %70 falan daha fazla maaş vermeleri lazım. Yani mesela burada 10 alıyorsa 17 vermeleri lazım ki vergiler falan çıktığında da aynı paraya gelsin.
Ama burada da vergiler arttı zaten. Burada da yüksek. Bir yeni yapılan kontrat, son 1,5 yıldır yapılan kontratlar biraz daha yüksek vergilendiriyor. Eskisi gibi ciddi bir marjı yok.
Yine de şeyle fark oluyor ama. Orada neredeyse bir tane maaşı da devlete veriyorsun yani yurt dışında.
Fransa'da çok sıkı. Ama İspanyollar da biraz bize benziyor. <laughs> İspanyollar da bir şeyler ayarlıyor.
Şey de yüksek.
Bizim sistem daha çok İspanya'dan alınma zaten.
Aynen.
Premier Lig bayağı yüksek.
Aynen. Fransa korkunç bu arada.
Zaten Zaha konusunda Premier Lig'deki o vergi durumu avantaj sağladı yani. Yani Crystal Palace'a çok yüksek maaş veriyordu. Onun kazanması için biraz daha vergiden muaf olacak ülkelere gitmesi lazımdı. Yani evet çok gerçekçi gelmiyor ama şeye şaşırmam yani. Bu habere inanmamakla birlikte Icardi'nin bir gün büyük bir kulübün kafasını karıştırması ya bir Safkan 9 lazım Icardi'ye baksak mı acaba demesine de şaşırmam.
Ama günün sonunda şimdi Icardi öyle bir yere getirdi ki mevzuyu ve işte Şampiyonlar Ligi'nde yaptıkları da dahil olmak üzere Real Madrid haberine %100 yani ne alakası var diyemiyor kimse.
Zaten Inter Paris Saint-Germain yani öncesi de tabii.
Değil mi?
Icardi yani.
Bayern Münih maçından sonra Bayern Münih sosyal medya hesabı Neuer'in o bir aşırtma denedi tuttu ya Neuer, sonra döndü baktı ne
Hı. Ha,
Evet evet.
yapıyorsun diye. O mesela o videoyu paylaştılar.
tabii.
Tabii tabii. O da şey işte.
Dünyanın en büyük kalecilerinden birinin yapamazsını, abi bak
Onana yaptım bize yapamazsın kardeş.
Tabii.
Icardi yapamadı Neuer'e. Neuer işte öyle Allah Allah filan gibi bir video paylaşıyor Bayern Münih.
Yani onu Diagne yapsa o paylaşılmaz yani.
Seviyeye bak. Paylaşılmaz.
<laughs> Tabii Icardi diye paylaşılır
Tabii bakan bu da paylaşmazsın onu.
Aynen.
yani.
Icardi diye paylaşıyor evet.
Bakan bunu golünü bile paylaşmazlar işte. Biri attı. Bir şahıs attı.
2-0. 2-0 bitti abi, 2-1 bitti filan. Yapma ya filan gibi bir şey oluyor.
Öyle bir durum.
<laughs> Aynen. Gol oldu mu?
Doğru, bu arada doğru
<laughs> Gol
Ne ara
bir tespit.
olmak.
oldu ya?
Doğru bir tespit, doğru. Yani Icardi'nin marka değerini gösteren bir şey.
Değil mi? Tabii marka değeri. Ve Galatasaray'ın böyle bir oyuncusu var elinde. Yani biraz da o...
Neyse bir de pozisyon offside'ti. Kolpa'dan paylaşmışlar. Onlar da var ya.
Tabii.
Gol olsa sanki şey olacak.
Ama şeyde karizma bu arada. Dönüp bakışı karizma.
O şey.
Icardi'nin onu denemesi karizma. Çok iyi bir sekans gerçekten.
Evet.
Tabii tabii Neuer orada kızıyor.
Kızıyor.
Evet.
Sen bana hayırdır lan, bana mı deniyorsun? Hani bana saygısızlık yaptın bakışı o.
Manu, ne yapıyorsun oğlum sen? Hasta mısın oğlum? Biz konuşmadık mı bunları falan gibi bir bakış yapıyor.
Tabii tabii Neuer saygısızlık yaptığını düşündüğü için kızdı.
Peki senin burada tahminin var mı? Galatasaray Alanyaspor.
Üst bir olabilir, handikap bir olabilir.
Yani arttırma yolları.
Yani oranı arttırmak için üst bir daha mantıklı gibi gözüküyor.
Böyle şu aralıkta bir gol falan gibi bir şey oynanır mı?
Ya burada bir tek ya Galatasaray genelde tek farkta bitiriyor maçı bir şekilde. Yani golü atsa da yiyor miyor bir şekilde. Yani genelde tek farklı bitiyor. Eğer biraz riskli bir kupona konacaksa handikap 0 denemek de bir şey olabilir. Çünkü 1.08 yerine çok çok ciddi bir 2-3 golün oranı karşılamaz ama handikap 0 sanki daha tatlı güzel bir oran verir diye düşünüyorum.
2-3 gol oynayayım.
Hemen söyleyeceğim siz şey yaparken.
İyi, iyi verir evet.
Öyle mi diyorsun?
Yani biraz riskli çünkü Galatasaray farka da gidebilir gerçekten. Hani gidemez demiyorum.
Ama bana üst bir tabii daha garanti geliyor. Mesela Uğur'un dediği gibi 2-1 bitse de yine kazanıyorsun. 3-2 bitse de kazanıyorsun. Üst bir tabii ki oran daha düşük olur ama daha güvenli liman geldi bana.
Peki arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Uğur orada oranı söylerken Galatasaray Alanyaspor Cumartesi 19 maç sonunda tabii ki vole ekranlarına, vole ekranlarından sonra da vole Plus ekranlarına canlı yayınlara hepinizi bekliyoruz. Cumartesi 19 maçından sonra
Bu arada söylediğim oran 3.81. Bence denenebilir ya. Ben riskli kupona gider diye düşünüyorum. Handikap 0 3.81.
bir farklı yener mi?
Galatasaray'ın tek farklı kazanması 3.81.
Çok iyiymiş abi.
1.08 yerine.
Bu arada şey de olabilir. Frene basma durumu da olabilir.
Tabii Manchester maçı bilmem ne ya.
Yani sonuçta 4 günde olsa United maçı var ve çok önemli maç.
Tabii. Bu arada United evde yok.
Ben Galatasaray'ın bayağı kazanmasını bekliyorum.
Çok umutluyum. Çok umutluyuz değil mi?
Tabii bayağı kazanmasını bekliyorum.
United bayağı yok abi.
Hem evde yok, Rashford da yok bu arada. Yani evde olmayan takım için <laughs>
Rashford bilmem nesi. Orta sahası yok.
Ya berabere bitseydi Kopenhag maçı muazzamdı şu an.
arayacağım bir numaralı adam. En azından dribling falan yapacak adam da yok.
Tek galibiyetle bitiriyordu.
Evet o.
Ama Van der Sar'ın yaptığı ayıp değil mi ya bu arada? Ben bayağı ayıp olduğunu düşünüyorum.
Ayıp tabii canım.
Abi ya
Yani o mesajda onu söylemene gerek yok abi.
Ne alaka yani şimdi?
Yüz yüze de ki ben onu beğeniyorum şöyle böyle falan.
ama yok öyle değil.
Adam sana bir hoşluk yapmış. Sen de cevap veriyorsun.
Abi o ama şimdi Hollanda hocam o kadar değil.
O iş öyle değil. <laughs>
Ya bu Hollandalıların da biz dürüstüz ayağına her altı ayarsa ayarsa söylemeleri bırak abi, yanlış bu ya.
Evet. Abi şöyle hissediyor. Şimdi Hollandalı şunu hissettiğinde hemen o lafı söylüyor. Diyor ki sen şimdi Manchester United'a geldin tamam. Ondan da hafif devrilmek üzere sallanıyor. Haydi gel Edwin van der Sar abi bir tekmeyi de birlikte vurmayalım mı diyorsun bana. Ben de bunu yemiyorum diyor Van der Sar aslında orada.
Haydi gel birlikte Onana'yı devirelim. <laughs> Evet Altay adamsın de bana. Taraftar da arkamıza alalım.
Güçlerimizi <laughs> birleştirerek.
Birleştirerek 80 milyon arkamıza alalım. Ve kalede daha güçlü bir Manchester United kalecisi için Edwin van der Sar sen de var mısın kardeşim diyor.
Altay onun için demiyor abi.
O da diyor ki Altay kardeşim mesajını aldım. <laughs> Yokum diyor o da.
Yokum. Öyle değil bence. Yani şöyle. Van der Sar'ın böyle algıladığını okeyim ama Altay öyle söylediğini düşünmüyorum. Çünkü şu yüzden Altay zaten röportajın geneline bakarsan hata yapmamaya çalışıyor. Genel manada.
Evet.
Türkiye'de en çok hangi İngiliz takım destekleniyor diyor. United başka da yok diyor yani.
Başka da yok diyor evet filan.
Yok artık yani.
<laughs>
İlk ikiye girmez, üçüncülüğü de şüpheli.
Tabii tabii.
Yani Liverpool kesin bir, City kesin iki.
Tabii.
Bence bunlar kafa kafa yani tepede.
Tabii.
Yok, sen United'ı hafife alma.
Üçüncü
Bence iki United vardır.
yani sen City'den fazla olduğunu düşünüyorsun United'ın.
Abi benim tanıdığım daha çok United'lı var.
Saylan.
Sen 40 yaşında
<laughs>
Ben, Berk,
40 yaşında adamsın. Sen 40 yaşında adamsın.
Berk.
ben sayıyorum ben. Ben Cem var.
Bu adam 40 yaşında. Bunu
Şu
Cem Pekdoğru var.
sen. Ya abicim.
Bu City'li yok ya. Kim var City'li
Oğlum
an Brighton.
ya?
7 yıldır 13 yaşındaki çocuk 7 yıl Guardiola City'si izledi. 20 yaşında şu an.
Tabii tabii.
Alakası yok yani.
Yok yok.
5 katı falandır.
Şu an Brighton'lar bile yaklaşıyor olabilir yani.
Yani.
Brighton yavaş yaklaşsın.
Bak.
Oo. Buradan Brighton Güzelleştirme Derneği'nden özür diliyoruz arkadaşlar.
Benim tanıdığım tek United Cem
Evet.
Değil mi, öyle dernek var.
Pekdoğru. Cem'e selam söylüyorum buradan ama herkes biliyor.
Berk'i şu anda, Berk'i tanımıyor şu anda.
Berk kim ya?
Bizim Berk işte.
Oo. <laughs>
Ben Berk United'ı mı tutuyorum?
Evet, bayağı United.
Ya yok be abi, neydi tutacak ya?
Nasıl tutacak abi? Bayağı her programda muhabbetini yapıyoruz.
Ya bildiğim ben bu argümanı kabul etmedim. Ben en azından kendi fikrimi söyleyeyim. Liverpool City kafada, Liverpool daha önde.
Kesin.
City, Arsenal hala Arsenal bir sağlam kültürü var Türkiye'de.
Aa, Arsenal var abi.
Özellikle o Wenger döneminde ve Arsenal'cılar var.
Arsenal ama okey. City'ci falan yok abi burada.
United dördüncü bence. Yani United'ın sınıfı United Chelsea falan. United daha önde, Chelsea yakın. Chelsea'nin de bir dönemi var çünkü. O kadar yani.
Altay'da biraz şey de var. Abi şimdi Altay'da röportajda şunun gerginliği de var.
Arsenal okey ama City'li olduğunu zannetmiyorum abi o kadar. Bir sempatikliği yok yani.
City 5 katı falan bak mümkün değil. Guardiola
Net net tabii canım ya. Hala Haaland Maland şeyde paketten Haaland çıkıyor çocuğa bilmem ne oluyor, öyle
Daha o
evet abi tabii.
şeyler var abi.
Haalandçılık.
Ay ama yani çocuklar oldular abi.
Öyle olmuyor abi. United.
Icardi kaç çocuğu Galatasaraylı yaptı yani şimdi. Oraya geldik mevzu. Şimdi Altay'da bir şu gerginliği de var. Ulan İngilizce konuşuyoruz.
Aynen İngilizcesi de
Bir hafif patlarsak
Abi
taze ders almış, dersten gelmiş oraya.
taze ders aldık.
bence direkt oradan kaynaklı ya.
Bir hafif patlarsak Türkiye'de Twitter'da bir sürü mevzu olacak.
Aynen patlı.
Burada konuyu kapatayım.
Aynen.
Konuyu kapatayım. Tabii abi Manchester United falan deyip geçiyor. Of course.
Van der Sar da öyle bir şey.
Bence ondan kaynaklı ya.
Van der Sar da işte United'ın efsane bir kalecisini söyleyeyim.
Aynen.
Hani biraz daha stili bana mesela Schmeichel yerine onu demesi biraz daha herhalde kendine benzetti stil olarak.
Özellikle United'dan başkası yok demesi şey, bu İngilizce muhabbeti fazla
Keşke Altay ya
Var.
uzatmayalım şeyinden. Ben onu anladım.
Schmeichel deyip geçseydin keşke kral ya, hiç uğraşmasaydın.
Schmeichel tamamdı abi, evet.
Schmeichel'da geç. Tüm Michael'lar gelse çıkaramaz.
Schmeichel tamamdı.
Ben bunu İngilizce çevirdim söylerdim.
Bir tane de yine şey söylersin orada. Buffon bir tane bir tarafsız birinde söyle.
Devam.
Aynen.
Hani sinyal de yapmıyorum gibi.
Devam et abi.
Aynen.
Bir de orada şimdi İngilizce konuşurken şöyle bir kolaylık oluyor.
Aynen.
Ne kadar çok isim, o kadar çok İngilizce yabancı dil konuşuyormuşsun gibi oluyor.
Evet abi say git yapıştır.
Buffon, bilmem kim, Casillas.
Onlar da İngilizce.
Acayip İngilizce, uzun uzun İngilizce konuşuyormuş gibi oluyor. <laughs> Onun gibi gerginliğini anlıyoruz müdürcüm. Vallahi bol şans diliyoruz. Ama o kısa vadede hemen atlatırsın çünkü mecbur orada İngilizce konuşacak.
Aynen.
O işi çözer.
Aynen.
Buradan Van der Sar'a da laflarımızı, eleştirilerimizi dile getirmiş olduk.
Eleştirilerimizi ilettik.
Bilyoner FC böyle bir program.
Aynen. Bir anda Edwin van der Sar'a.
Kime gireceğimiz belli olmaz.
Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Altay Van der Sar konusunda kim haklı? Galatasaray Alanyaspor maçı konusundaki tahminlerinizi, skor tahminlerinizi de bekliyoruz. Fenerbahçe'ye geçiyoruz şimdi.
Bilyonerde iyi arkadaş gol getirir. Getirdiğin her arkadaş için hem sen hem arkadaşın 50'şer lira değerinde BilyonPuan kazanın. Üstelik sınır yok. Ne kadar çok arkadaş, o kadar çok BilyonPuan, o kadar çok eğlence.
Bilyoner.